Günaydın, günaydın, günaydın. Yine bir kargo açacağım. Yine kargoyla uyandım çünkü beni yoksa bu saatte dokuzda kimse kaldıramazdı. Sizinle beraber açalım. Geldi. iki üç gündür bitmişti. Kahve kullanıyordum. Bir dakika. Bakın güzel paketlemesi var. Şunu bir açayım. Geldi. Oh, Dilan Polat gibi. Ah, ah. Tövbe yarabbim. Geldi. Hemen açalım. Açtım. Şimdi bardağıma aldım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı koydum. Yapalım, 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 yapalım. Evet. Oh be. Şunu koyayım. Bu şimdi bir beş dakika dinlenecek. Sonra bunu içeceğim. Bu arada reklam değildir. Kendi paramla aldım. Paramla! Ben dün gece bir çılgınlık yapıp burada gördüğünüz gibi kahve fincanlarım falan, onların hepsini gittim makineye koydum. Şimdi bunları yerleştirmem gerekiyor. Hemen sizinle beraber bir bunları yerleştirelim. Burada bardakları falan tek tek yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ya gereksiz o kadar çok fincan almışım ki gerçekten böyle şeylere gerek yok. Boşu boşuna almışım yani. En azından birkaç tane olsaydı benim için yeterliydi. Neden bu kadar abarttığımı kesinlikle bilmiyorum. Bu şekilde yaptık, bitirdik. Dün akşam böyle kaşıklığımı yıkamıştım. Şimdi şu kaşıklarımı bir dizeyim şuraya. Ya izlerken fark ettim. Gerçekten böyle hızlı hızlı dizilimleri izlemek ne kadar zevk verici ve güzel değil. Arkadaşlar kaşıklığı dizdim. Şimdi size yine makinamı çıkardım. Ve penceremi göstereceğim. Pencereyi yapacağız sizinle beraber. Ben yaklaşık nasıl anlatayım? Ben şimdi giriş katta oturduğum için arkadaşlar benim kapıma sürekli araba park ediliyor. Yani benim çektiğimi giriş katta oturanlar anlar bir tek. Gerçekten yani kolay değil. Gerçekten çok zor bir yerde yaşıyorum. Şimdi ben bunu taktım. Gidelim sizinle beraber camı nasıl temizlediğini göstereceğim. Arkadaşlar fişimi oraya taktım. Bakın bayağı uzun bir fiş. Yani bu konuda çok çok iyi. İçindeki su ısınınca şimdi size göstereceğim. Birazdan perdeyi açacağım, göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar penceremi açtım. Bakın. Direkt buradan buraya araba park ediyorlar. Çocuklar oyun oynuyor. Bu araya girip oyun oynuyorlar. Gerçekten bıktım. Şimdi bakın. Şuraları görüyor musunuz? Şu içleri, tozları, taşları görüyor musunuz? Şimdi beraber sizinle buraları yapacağız. Bakın aradaki farka nasıl olacak size de göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi buhar gücü gerçekten çok iyi. dokuz yüz yirmi dört T L'ye almıştım ve yani böyle küçük bir makineden böyle güzel bir şey çıkmasına şaşırdım. Hele ben köşeleri yaparken var ya, neye uğradığımı şaşırdım. Ben bu kadar şey çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl çıktı? Şimdi sileceğim bir kat ve üstünden bir daha geçeceğim. Şimdi tekrardan başlayacağım. Bakın. İnanamıyorum, baksana. Arkadaşlar pislik çıktıkça çıkıyordu, siliyordum, tekrar çıkıyordu. Yani gördüklerim karşısında gerçekten şaşkınlığa uğradım. Zaten biliyordum evime çok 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 fazlasıyla toz geldiğini. Çünkü giriş katta oturuyorum. Bütün pislik, çocuklar top mu oynuyor bizim eve geliyor, yemin edebilirim yani. İnsanlar araba mı park ediyor, direkt geliyordu. Sineklik takmamıza rağmen yani bunu önleyemiyorduk gerçekten. Gerçekten Allah giriş katta oturanlara, bodrum katta oturanlara gerçekten sabır. Şimdi arkadaşlar bakın aradaki farka bakar mısınız? Allah için ya, mükemmel. Arkadaşlar bakın aradaki farka bir kere daha buhar tutsam zaten tertemiz olacak. Çünkü taşlar o kadar içeriye doğru girmiş ki. Yani bu konuda bayıldım. Bayıldım bayıldım, çok iyi. Tavsiye ederim yani, çok çok iyi. Arkadaşlar camımı mis gibi yaptım. Tertemiz yaptım. Maşallah bana ya Rabbi, ben ne kadar ben ne kadar çalışkanım görüyorsunuz. Aha. Mis gibi yapmışım. Aa burada da heh, ne oldu? Ne oldu ne oldu? Beni izliyorlar ya bir saattir. Ne istiyorsunuz? Ha, ka ha, ne kaçıyorsunuz?
Abone olmayı unutmayın.
Camı temizledim ama acil evden çıkmam gerekiyor çünkü evde hiçbir şey yok. Şimdi çıkıyorum. Bir alışveriş yapayım. Şimdi çıkıyoruz. Gidelim, ihtiyaçlarımız var, onları alalım.
Hadi gidelim.
Şimdi gidiyorum. Ah.
Abone olmayı unutmayın.
Baba baba.
Abone olmayı unutmayın.
Görüyorsunuz hayranlarım sadece küçükler.
Hayranlarım mahallede.
Allah'ım. Görüşürüz. Ya oğullarım gitmiş. Bunlar var ya bunlar. Gitmiş sürekli demiş benim annem YouTuber. Gitmiş bunlar da hepsi abone olmuş. Allah razı olsun. Sürekli beni izliyorlarmış anneleriyle beraber. Allah razı olsun. Hadi gidelim. Burada da küçük bebeğim var. Hadi gidelim markete. Gidiyoruz. Dananana. Gel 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 hadi. İsa diyor. Markete. Şimdi alacaklarımızı alalım. Şunları beğenmiştim aslında. Şunlardan alayım çocuklara yaparım. Tost ekmeği alacağım. Bir tane de şundan aldım. Ekmek alayım. Tamam, ekmek işini hallettik. Şimdi gidiyoruz. Bir tane şu sıvı sabundan aldım.
Anne
Arkadaşlar bir tane bundan, bir tane daha aldım. İki tane yeterli benim için. Tamam Aras. Bundan iki tane aldım. Şimdi gidelim. Şöyle kahve aldım. Ya bir tane de şu turşudan aldım. Bir tane salça. Bir tane de ketçap alacağım ama acısız olandan alacağım çocuklar için. Bunlar acılı. Acısız hangisi acaba? Acılı.
acılı acılı.
Aşkım acısız yok.
Acıları yürüyor, kokluyorum.
Aa, burada.
Anne.
Şuradan bir tane acısız aldım. Tamamdır. Çocuklarımı da kendime benzettim. Deli midir nedirler ya? Bir tane de tuz alalım. Şöyle geçelim. Şimdi makarna çeşitlerinden şu makarnadan alacağım.
Anne.
İki tane bu makarnadan aldım. Başka iki tane aldık ondan. Şu spagettiden de iki tane alalım.
Onu yağmur yağıyor lan.
Şöyle tel şehriye ve arpa şehriye aldım. Şöyle geçelim. Bir tane mercimek alacağım. Şöyle. Bir tane de nohut aldım. Ay bu açılmış ya. Neyse şundan alayım. Pirinç aldım. İki tane de şu makarnadan alalım. Tamamdır. Şimdi tavuk alalım. Şöyle iki tane, hatta üç tane but alsam benim için yeterli. Üç tane aldım. Ekmeğe sürmelik. Bir tane de çikolata. Zeytin alıyorum bir, iki. Ben bunların tadını çok beğeniyorum. Bunların, yani diğerlerine göre bunlar daha iyi. Ve yeşil zeytin alacağım. Bir tane de şundan.
Bir tane de yoğurt alalım. Şuraya koyayım. Kabartma tozu, vanilya, baharatlarımı da aldım. Bu şekilde. Bir tane de böyle salatalarımın içine koymak için mısır alacağım. Arkadaşlar kendime bir peynir çeşidi seçmek istiyorum da. İnşallah bu güzeldir. Bu peyniri alacağım. Bu da güzeldir inşallah. Şunu da koyalım. Kaşar alıyorum. Çünkü ben çocuklara sürekli tost yaptığım için bir tane de kaşar. Paket yağ alacağım. İki adet paket yağ. Bunu da koydum. V, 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 V. Sucuk zararlı olduğunu biliyorum ama mecburen iki tane de sucuk alıyorum.
Anne bir gel.
Bir dakika aşkım, bir dakika aşkım.
Bir tane dondurma var. Of, onu alalım mı?
Tamam. Alır, alırız tamam. Bir dakika aşkım. Şöyle iki tane de üçgen yufka alacağım.
Alalım mı?
İki tane de bu kremadan alacağım.
Anne aldık mı?
İki tane de krem, krema aldım.
Anne aldık mı?
Bir adet toz şeker. Bunu da aldık. Şimdi süt alacağım. Bir, iki, üç tane de süt aldım. Yumurta kaldı sadece. Bir koli de yumurta. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Bimin tavanı resmen nasıl akıyor. Yere doğru kova koymuşlar akmasın diye. Bir tane de şöyle mikrofiber bez aldım. Şunu da koyayım.
Arabam Dacia.
Hadi gidelim aşkım. Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Şu an düşünüyorum. Bir tane de şundan alayım. Gel getir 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 getir.
Arabam Dacia. Seviyorum çünkü para Dacia.
Şundan aldım. Başka ne alabilirim? Şunu çok övüyorlar. Bir tane de şundan alalım. Bir tane de bundan. Bir tane de bundan aldım. Bir tane de bundan alacağım. Bir tane de lavabo açıcı alacağım. Şunları da alalım yeterli. Evet. Arkadaşlar fişi aldık gördünüz. Oğlumun boyu kadar. Ama çok şey aldık. Öyle az bir şey almadık yani. Evet.
Hadi ben taşıyayım.
Gidiyoruz. Çocuklarla beraber. Şimdi bu baba... Tamam, market alışverişi yaptık hoş da bunları şimdi kim yerleştirecek bacı? Arkadaşlar dolabı aldığım kadar düzelttim. Şimdi bunları alacağım, bir yemek yapacağım bunlarla. Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşim çadır aldı. Kargosu gelmiş, gizli gizli açtı çadıra bak. E biz ne yapacağız bu çadırla şimdi?
Kapatacağız, yerine koyacağız tekrar.
Hayır hayır. Niye aldın bu çadırı?
He, kampa gideceğiz.
Ne? Ne?
Oğlum bak bu da pencereler sineklikten ama her taraftan açılır.
Allah'ım. Bakın pencereleri bu şekilde. Sinekliği de var burada. Çok büyük. O kadar büyük ki. Yani bizim için muhteşem. Çok güzel.
Dört tarafı sineklik.
Çok iyi. Arkadaşlar şimdi burada pilav yapıyorum. Ee, burada da tavuk sote yapacağım. Burada da çorbam var. Şu şekilde. Şimdi buna soğan, biber, kırmızı kapya biber, yeşil kapya biber atacağım. Baharatlarını falan. Çelik tencerede yapıyorum ben pilavımı. Daha güzel oluyor. Bunu çok seviyorum. Arkadaşlar çorbam tamam, pilavım tamam. Şimdi tavuk sotemi yapıyorum. İlk önce tavukları iyice güzelce pişirdim. Daha sonra soğan ve biberlerini attım. Bu şekilde yemeğimi yapmış oldum. Bu da güzelce hepsini kavurduktan sonra bitmiş olacak. Hele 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 Zehra sen yapıyorsun bu. Sen yapıyorsun bu işi. Yorobbi yorobbi. Keşke size şuradaki kokuyu bir duyurtabilsem. Yorobbi. Arkadaşlar bir sofraya oturduk, böyle buzlu bir ayran, pilav. Aha da bundan da yapmışım ha şöyle yapmışım. Şurada da bir çorba dedim. Bugün her zaman bir çeşit yemek yapıyorum. Bugün bu kadar yapayım dedim. Nasıl olmuş? Şükürler olsun, ilk defa bir yemeğimi beğendi arkadaşlar. Bunu tarihe yazalım. Söyle. Sofrayı yerden kaldırdım. Mutfağın üstünü de topladım. Şimdi böyle ocağı da temizledim. Bir çay içeceğim vallahi. Çaysızlıktan öleceğim. Bir çay içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çay demledim. Birazdan içeceğim ama galiba ben halı yıkayacağım. İnşallah bunu kendime yapmam. Perde yıkayacağım. Şu anda elbise asmam gerekiyor. Bir sürü işim var. Şimdi sizinle beraber gelin ilk önce elbiseyi asarım. Asalım. Ondan sonra bilmiyorum, şeytan diyor ki git halıları suya koy. Şeytana uymak istemiyorum. Bu şeytan çok kötü bir şeytan. Her suçu ona atıyorum. Perdeleri yıkayacağım. Bunu şeytan söylemiyor. Bunu içim söylüyor. <laughs> Hadi gelin gelin elbise asmaya gidelim. Ah bacıtolarım, vah bacıtolarım. Bizim bu elbise derdimiz hiç bitmeyecek galiba. Çünkü yaz geldi, günde iki kere üç kere makineye elbise attığıma inanır mısın? Elbiseleri astık, tamamdır. Şimdi ne demiştik? Bir peri gelmişti. Şeytan bizi uyarmıştı. Şu perdeyi de bir makineye Atayım. Ya pencereme bakar mısınız? Buhar makinesi ne kadar güzel yaptı ya. Gerçekten çok iyi. Dur şurayı da halledeyim. Tamam. Perdeyi çıkardık. Hadi şu perdeleri şu makineye bir koyalım. Tamamdır. Tamamdır. Tamam, deterjan yok oğlum, senin deterjanı da attım. Tamamdır. Zehra bacınız, Zehra bacınız şeytana uymadı. Halılarını suya koymadı. Bak işte şeytana uymayacaksınız arkadaşlar. Ne yaptım? Sadece buradaki perdemi çıkardım. Çünkü birazdan sizinle beraber bu camı sileceğiz ama ilk önce çayımızı içeceğiz. Çayımızı içelim. Bir kafamı mental olarak bu camı temizlemeye hazır hissettikten sonra neyse temizleriz. Arkadaşlar şimdi camdan önce sizinle tüp temizliği yapmak istiyorum. Doğalgazımı indirdim. E, fişimi de çektim. Şuradakilerin de yerlerini çıkarttım, söktüm. Şimdi bunu açacağım ilk önce. Böyle içlerine içlerine bol bol sıkacağım. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Etkisi neler olacak? Gerçekten merak ediyorum ben de. Bu şekilde. Hadi bakalım. Başlayacağız şimdi. Biraz daha sıkayım. Tamamdır. Bu buhar makinesini mutfak dolaplarımda kullanamadığım için çok üzülmüştüm. Geri iade etmeyi hatta düşünüyordum ama bu fikrimden vazgeçtim. Ocakta, duşakabinde, ondan sonra pencerede o kadar çok işe yaradı ki gerçekten yani gözlerime inanamadım. Gözlerime inanamadım. Bu kadar nasıl temiz yaptı, bu kadar pisliği nasıl çıkardı arkadaşlar, biz temizlik yapmıyor
Arkadaşlar bana bir enerji geldi. Ben bu ocağı pırıl pırıl yapmışım o buraları. Baba görüyorsun nasıl yansıyor. Dolapları falan sildim, camı falan sildim ama içeriden şu hazneyi çıkarttığımda içeri hep toz dolduğu için onun şey olmuyor ama mükemmel. Şunu bile bak kar beyazı yaptım. Kar beyazı yaptım vallahi. Şimdi gidiyoruz. Halımı falan da kaldırdım. Şöyle göstereyim. Burasının dağınık olduğuna bakmayın. beş dakika sonra düzelecek. Şimdi sandalyelerimi buraya getirdim. Bu sandalyelerimi yıkayacağım.
Arkadaşlar mutfağımın son hali bu şekilde. Mutfak dolaplarımı sildim, ocağımı sildim, camımı sildim, perdemi astım. Gördüğünüz gibi masamın üstünü koydum. Sandalyelerimi yıkadım. Dur sandalyelerimi göstereyim size. Sandalyelerimi de buraya koydum. Burada kalsınlar. Biraz suları akıdığı zaman yerine geri koyacağım. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar sizden bir şey rica edebilir miyim? Bana daha çok destek olmak istiyorsanız sizden şunu rica edeceğim. Bakın şimdi yorumlar kısmına girmeden önce şurada iki tane nokta var biliyor musunuz? Orayı şöyle çevirip bakın happy var. Oradan bana böyle happy'ye basıp buradan bana puan verebilir misiniz? Ben kendime bu telefondan puan verdiğim için şu an veremiyorum. Böyle ücretsiz bir şekilde kırk sekiz saatte bir puan verme hakkı var. Lütfen bana puan verip destek olur musunuz? Rica etsem lütfen. Çok teşekkür ederim. Ee, yapın lütfen rica ediyorum. Bana daha çok destek olmak için. Şimdi kendime kahve yaptım. Bir tane de yanına böyle diyet bar koydum. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için, yorumlar yaptığınız için, her şey için çok teşekkür ederim. Eğer bir yanlışım olduysa, bir kusurum olduysa affınıza sığınıyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Happy'den de beni puanlamayı unutmayın. Puanlarınızın bildirimleri de geliyor. Bana destek olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.